Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, DARBE VAR, DARBECİK VAR, 1. Hacı'ya göre Gezi de, Saraçhane'de darbedir. Peki, darbecik nedir? Bademler için, herhangi bir demokratik direnişin, anayasal bir hak olan gösteri ve yürüyüşün, toplantının, kalkışmanın, demokrasi dışı bir eylemin, darbe sayılması için, ucunun kendilerine mutlaka dokunması şarttır. Onlara dokunmayan darbe, ister silahlı, ister silahsız olsun, darbe sayılmaz. Olsa olsa, darbeciktir. Bu olay onlar için bir fırsattır. Hemen ortama uyum sağlanır ve durumdan nasıl yararlanılacağının planları yapılır. Daha net anlatabilmek için şu soruyu sormak gerekir. 1960 darbesi olduğunda Erdoğan henüz 6 yaşındaydı. 1971 darbesi olduğunda 17 yaşındaydı. 1980 darbesinde ise 26 yaşında ve Milli Selamet Partisi İstanbul Gençlik Kolları İl Başkanı idi. Kenan Evren'in darbe gerekçesi olarak gösterdiği, hilafet sancağının açıldığı, İstiklal Marşı okunurken yere oturulduğu meşhur Konya mitingine otobüslerle adam taşıyan kişi oydu. Yani siyasi bir kişiliği vardı. Peki, 1980 darbesinden sonraki basın taramalarında Erdoğan'ın, darbe karşıtı, tek bir söylemini bulabilir misiniz? Hayır. Ama Kenan Evren'in elini öptüğü yüzlerce fotoğrafını bulabilirsiniz. Öylesine, sağlam delikanlıdır yani. İslam adına dolandırıcılıklara tepkisizlik. Bulamayacağınız diğer bir konu ise, Erdoğan'ın, İslam dini kullanılarak, yapılan dolandırıcılıklara hiçbir döneminde karşı çıkmadığıdır. Erdoğan'ın ağzından İnönü dönemini tenkit eden çok söz duyabilirsiniz ama, işçi şirketleri, Yimpaş, Deniz Feneri, Bosna'ya yardım paralarının çalınması, Süleyman Mercimek, Selametköy Projesi, Adil Düzen Üniversitesi, Kanal 7 gibi on binlerce Müslümanın dolandırıldığı olaylara karşı tek bir çıkışını duyamazsınız. 17-25 Aralık, darbe mi, darbecik mi? Siyasal İslam'ın darbelerle dansını ve bademlerin gerçek yüzünü anlatabilmek için 28 Şubat, 17-25 Aralık ve 15 Temmuz olaylarının darbe mi, darbecik mi olduğunu kısaca irdeleyelim. Darbecik ismi nereden geliyor? 17 Temmuz 2007'de Erdoğan, seçim öncesi televizyona çıkmıştı. Kadir Çöpdemir sordu, Sayın Başbakan, sizin mali durumunuz belli. Nasıl oluyor da burslu okuyan oğlunuz koskoca bir gemi alabiliyor? Yanıt, bir kere gemi var, gemicik var. 500 bin dolar peşin verirseniz, siz de bu gemiciklerden alabilirsiniz. İşte o gemicik, bugün, darbecik olarak karşımıza çıkıyor.
Peki 17-25 Aralık 2013'te neler oldu? 1. Erdoğan'ın 4 bakanı, Zafer Çağlayan, Egemen Bağış, Muammer Güler, Erdoğan Bayraktar, yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet iddialarıyla istifa etmedi mi? O bunu FETÖ mü yaptırdı? 2. TOKİ Bakanı Erdoğan Bayraktar, canlı yayında, ben ne yaptıysam başbakanın emriyle yaptım. İstifa edecek biri varsa o da başbakandır, demedi mi? O bu sözleri FETÖ mü söyletti? 3. Zafer Çağlayan'ın 700 bin liralık saati FETÖ mü taktı? 4. Egemen Bağış'a çikolata kutusunda milyon dolarlar FETÖ mü gönderdi? 5. Banka Genel Müdürü'nün evinde, ayakkabı kutularında 5,5 milyon avro FETÖ mü sakladı? 6. Bakan çocuklarının evlerinde milyonlarca dolar avro FETÖ mü bıraktı? 7. Bilal Erdoğan'ın sıfırlama konuşmaları, dünya medyasında yayınlanmadı mı? Gerçek şu, 17-25 Aralık, Erdoğan-FETÖ işbirliğinin menfaat çatışmasıyla bozulmasıdır. FETÖ, AKP'nin kirli çamaşırlarını ortaya saçtı. Bu, üst akılları aynı, iki örgütün, biri eş başkan, diğeri CIA bağlantılı, Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak için verdiği bir iç hesaplaşmadır. Son söz. Not, çok yakında, 17-25 olaylarını örtbas eden savcılar ve yargıçlar da yargılanacaktır. İstihbarat, emniyet ve bürokrasideki gerçek vatanseverler, ellerindeki belgeleri bağımsız Türk yargısına teslim edeceklerdir. Sağlık ve başarı dileklerimle. 5 Nisan 2025. Rıfat Serdaroğlu. İkinci yazı. Başlık, dolaşamazsınız, evinizden çıkmayın. Bu yazı, FETÖ ile, menzilimiz aynıdır bu sebepten örgüte yardım ettim, diyenlerin devletin tepesinde oturdukları, AKP'li eski Başbakan Binali'nin Hollanda'da 140 milyon avroluk mal varlığı olduğunun açıklanmasından, AKP Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş'in MİT tırları ile gönderilen silahlar için, vallahi de billahi de bu silahlar Türkmenlere gitmiyordu. Bilerek söylüyorum, dedikten 11 yıl sonra yazılmıştır. Televizyonda uydurma da olsa bir haber programı seyrediyorsunuz. AKP'nin kadrolu yağcıları olayları çarpıtmakta ne kadar usta olduklarının örneklerini veriyorlar. Yalan söylemeye, çarpıtmaya, kara çalmaya mecburlar çünkü saraydaki baş danışmanlar onları izliyor. Performansa göre para alacaklar ya, salla sallayabildiğin kadar. Programın yarısında tak diye yayın kesiliyor, bütün gün tüm kanallarda zorla seyrettiğiniz AKP Genel Başkanı ve tarafsız CBN Şaak diye karşınıza çıkıyor.
Haber değeri olmayan bir tomar saçmalığı zorla bizlere dinletiyorlar. AKP teşkilatları, üzerlerine yapışan metal yorgunluğunu atacaklar ve kapı kapı dolaşacaklar, sıkmadık el, çalmadık kapı, öpmedik yanak bırakmayacaklarmış. Dolaşamazsınız, dolaşamazlar. Çünkü Türk milletine söyleyecek sözleri, suratımıza bakacak yüzleri kalmadı. Belediye meclis üyelerinden ilçe başkanlarına, belediye başkanlarından bakanlara başbakanlara kadar avantadan zengin olmayan AKP'li kalmadı ki. Hepsi dolar avro doygunu oldular, metal para yorgunu değil. Bunların kıpırdayacak halleri kalmamış. Eskiden reis için dünyaları yakmaktan çekinmeyenlerin, şimdi kibrit çakacak halleri bile kalmamış. Değerli okurlar. Evinizin kapısının çalındığını ve Egemen Bağış adlı eski bakanın, size AKP propagandası için geldiğini varsayın. Egemen Bağış ne diyecek de sizi tekrar AKP'ye oy vermeye ikna edecek? Ayet salla bakaradan, oylar gelsin fukaradan, öküz tahta çıkarsa öküz padişah olmaz, olsa olsa saray ahır olur, veya, çikolata kutusundaki, elbise torbasındaki dolarları ben almadım, bu Rıza'nın oyunu, dese siz de ona inanıp AKP'ye oy mu vereceksiniz? Reisin abi dediği saatçi Zafer yolunu şaşırıp sizin kapınızı çalsa, size ne anlatacak da AKP'ye oy toplayacak? İnanmayın abilerim ablalarım, 700 bin avroluk bir saatin karşılığını, Rıza'ya otelde ben verdim. Bak peçeteye bile yazdım. İnanmazsanız çok üzülürüm. Kemiği yok diye kalbimi kırılmaz mı sandınız, bağışlayın bu garibi, dese inanıp AKP'ye oy mu vereceksiniz? Beni AKP'ye oy vermem için ikna etmeye Türkiye'nin son başbakanı Binali'nin gelmesini isterim. Kendisi benim, Nobel Ekonomi adayımdır. Ömrü boyunca memur maaşı ile çalışıp, 3-5 senede milyarlarca dolarlık mal sahibi olmayı beceren bir beynin Nobel'i alması sizce de münasip değil midir? Binali bana dese ki, altın varaklı koltuğa çıkmakla başbakan olunmazmış Rıfat abi, anca anladım, veya, dünyanın en yüksek tahtına çıksam da yine aynı götül oturacakmışım abicim, inan bana, dese ben Binali'ye inanıp AKP'ye oy verir miyim sizce? Bak reis. Sen deniz gibisin. Diriyi boğmaya çalışırsın, ölüyü üzerinde taşırsın. Dolar avro yorgunu AKP'yi sen de ayağa kaldıramazsın. Çünkü senin de inanırlığın kalmadı. Kalemin su, kağıdın rüzgar olmuş senin, artık ne yazarsan yaz kimse okumaz. Sen, Profesör Hüseyin Nail Kubalı'nın şu yazdıklarını önce bir oku, belki izi kalır. Allah'a kul olduk kalu belada, yalnız bu yolda ikrarımız var. 3 günlük ömür için kahpe dünyada, kula kul olmamak kararımız var.
Hayra hayır oluruz şerre belayız, bu zevki cideyl pek müptelayız, fazilet ehline biz muktedayız. Mecnunuz, yalnız Leyla perestiz, bizim de dilimiz dildarımız var. Tasavvuf ehli böyle diyor da sen ne diyorsun ey reis? Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır semeri. Ah be reis, evlat olsan çekilmezsin, inan bana. Not. Kalubela, ruhların Allah ile buluştuğu an. Cidal, cenk. Mukteda, kendisine uyulan. Dildar, sevgili. Sağlık ve başarı dileklerimle 4 Nisan 2025. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.